Mutfakta Hayat'tan merhaba. Bugün size çok değişik fakat bir o kadar da güzel bir pilavla geldim. Mor lahana pilavı rengi efsane oluyor. Hem çok çok lezzetli. Şimdi malzeme listemize geçelim. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Yarım küçük mor lahana, yarım limon suyu. Limon suyunu az da katabilirsiniz arkadaşlar. iki su bardağı baldo pirinç, iki yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, iki buçuk su bardağı kaynamış su. Evet, mor lahana pilavımızı yapabilmek için öncelikle ön hazırlıklarımı tamamladım. Rendenin en ince kısmından şöyle güzelce mor lahanamızı rendeledim. Hemen sıcak e, suda, çok sıcak da değil arkadaşlar, ılık suda bir, bir buçuk saate yakın pirinçlerimizi de güzelce ıslattım, beklettim. Güzelce yumuşadı. Mor lahana pilavımızı yapmaya gidebiliriz. Pilav tenceremi aldım. Ocağımın altını da şöyle güzelce yakıyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağımızı ilave ettim tenceremize ve yağımızın öncelikle ısınmasını bekliyorum. Şöyle güzelce yağımız ısındı arkadaşlar. Hemen mor lahanalarımızı içine alıyorum. Zeytinyağına, ben zeytinyağı kullandım arkadaşlar. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle kavuracağım. Bir iki tur döndürüyorum. Lahanayı incecik doğradım. E, çünkü pilavın içerisinde dağılım eşit dağılsın, rengini daha iyi bıraksın diye arkadaşlar. Hemen yarım limon suyumuzu da şöyle bırakıyorum. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle üç dört dakika pişireceğim. Lahanamız yumuşayacak. Bu kadar yeterli. Hemen pirincimizi de ilave ediyorum.
Pirincimizi de güzelce kavuracağım. Tereyağımızı da ilave ediyorum. iki yemek kaşığı. Hem parlaklık verir hem de çok lezzetli olur pilavımız. Şöyle içerisinde güzelce tereyağımızı da eritiyorum. Ocağımızın altını da kıstım. Dibi tutup yanmasın diye. Tane tane mor lahanalı pilavımız oldukça lezzetli ve güzel olacak. Mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. En son tereyağımızı da güzelce ilave etmiştik. Şöyle güzelce de bir kavurduk arkadaşlar. Şimdilik bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Suyumuzu kattığımızda damak tadımıza göre ayarlayabiliriz. Tereyağımız da içerisinde eridi. Hem limonun eşkiliğini de dengeler tereyağı arkadaşlar. Şöyle bir tur daha çevirdikten sonra suyunu ilave ediyorum. İki buçuk bardak ilave edeceğim. Lahananın da suyu var arkadaşlar. Şöyle güzelce göz göz iyice kabarmasını bekliyorum. Kaynatacağım. Tam bu aşamada tuzuna bakıyorum. Gayet güzel. Kapağımızı kapatıp mum alevi kadar ocağımızın altını kıstıktan sonra on beş dakika pişmesini bekliyoruz.
Ocağımızın altını kapatıyorum. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Pilavımızın daha parlak, mor ve güzel kalması için de hiç karıştırmayacağım. Hemen şöyle güzelce havlu kağıdımı kapatıyorum. Ocağımızı da kapattık. on beş dakika demlenmeye bırakıyorum ve doğru servis aşamasına gidiyorum. Evet, bakın şimdi rengini görüyor musunuz? Mor, tane tane, mis gibi. Gerçekten hem göze hem de damağa hitap ediyor. Denerseniz yorumlara yazın. Nasıl olmuş? Merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Yeni tariflerde görüşürüz. Kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.